Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kalburabastı tarifiyle karşınızdayım. Tarifime geçmeden önce bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Şimdi tarifimize geçelim. Tarifimizin ilk şerbetini yapmayla başlayalım. Şerbetimizi hazırlayacağız, kenara alacağız, soğuması için bekleteceğiz. Şerbetimiz için gerekli olan malzemeler üç su bardağı şeker, üç su bardağı su ve bir dilim limon. Şekerimizi eriyene kadar karıştıralım. Kaynamaya başlayınca altını kısarak on dakika kısık ateşte kaynatalım ve soğumaya bırakalım ondan sonra. Hamurumuza geçelim. Hamurumuz için gerekli olan malzemeler yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı, bir çay bardağı sıvıyağı, bir çay bardağı yoğurt, bir tane yumurta. Bunları güzelce karıştıralım. Takip etmeseniz de ufak da olsa yorum yazarsanız sevinirim. Kanalıma destek olmuş olursunuz. bir çay bardağı irmik ve üç buçuk su bardağına yakın unumuz var. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Birden eklersek çok sert bir hamur elde etmiş oluruz. Kabartma tozu ve vanilyamı da ekliyorum. Hamurumu güzelce yoğuruyorum. Yumuşak bir hamur elde etmek için. Hamurumuzun kıvamı böyle olmalı. Cevizlerimizi rondodan geçmeyelim. Bıçak yardımıyla keselim. Çok ince olmayacak cevizlerimiz.
Ve kalburabastımızın en önemli kısmı şekil verme kısmına geçelim. Ben e, rendeyle şeklimi verdim. Siz elinizdeki malzemelerle yapabilirsiniz. Şekil verme kısmı biraz zor gibi gözüküyor ama gayet kolay. Herkesin yapabileceği bir tatlı olduğunu düşünüyorum. Tatlılarımız pişmeye hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayarda yaklaşık otuz beş kırk dakikaya yakın kontrollü bir şekilde tatlımızı pişirelim. Tatlımız pişti. Ben tatlımı başka borcama koydum. Daha dar bir borcamlara koydum ki şerbeti daha kolay çeksin. Şerbeti çektikten sonra tekrar aynı borcamama dizdim onları. Şerbeti verdikten sonra on beş dakika sonra alt üst yapalım kalburabastılarımızı. İki tarafı da şerbeti aynı şekilde çeksin diye. Tatlımız servise hazır. Ee, şerbeti çok güzel çekti. Gerçekten harika bir tatlı. Herkesin beğeneceği, bayılarak yiyeceği bir tatlı. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Ayrıca videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.